Merhaba sevgiler oyundaşlar. YouTuber Amca kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün kutu açılışımızın üçüncüsünü yapacağız. Sizlerle beraber kutu açılışı yapıp e, yeni araçlarımıza şöyle bir bakacağız. İlk aracımız geliyor sevgili dostlar. İlk aracımız Volkswagen Beetle. Şöyle açıyoruz hemen Volkswagen'imizi. Parlak jantları var. Öndeki küçük, arkadaki büyük. Yanlarda ahşap kaplama var. Tatlış bir mavi. Ön tarafa Volkswagen logosu yapılmış. Önden farlar. <laughs> Tatlış bir farları var. Şu arkaya şuralarda küçük bir kırmızıyla boyatsalardı bir stop anlamında iyi olurdu. Arka camı falan çok güzel. Rengi çok tatlı. Hemen ilk aracımızı şöyle karşıya koyalım. Şimdi sırada ikinci aracımızı açıyoruz. İkinci aracımız ne? Land Cruiser, Toyota Land Cruiser. Hemen Land Cruiser'ımızı da şöyle bir açalım. Askeri yeşil tarzda tekerlekler çamur siyahı verilmiş. Yanlarda çamur e, deseni. Önde Toyota sinyali, ışıkları, farları, üstü beyaz. Toyota'nın yazısı, sağda amblem, e, stopları yapılmış. Şurada camın üzerine koruma demirleri konulmuş. Kenarda ayna detayları var. Altı siyah. Şöyle gösterebiliyorum. Toyota Land Cruiser.
Çok tatlı bir araç. <laughs> Onu da şöyle hemen yan tarafa koyalım şeyin yanına. Üçüncü aracımız geliyor. Üçüncü aracımız Custom Ford Bronco. Hemen onu da açıyorum. Hızlıca. Kutusunu hemen yan tarafa attım. Lastikler büyük lastik. Baja Blazer B sıfır altmış Ford dekali Goodyear. Kırmızı üzeri siyah. Arkada bir lastik. Stop detayı yok. Şurada farlar. Farlara e, bir gümüş veya beyazda şey yapılsaydı. Far detayları yok. Buralara da aynı şekilde bir gümüş şeyi. sıfır altmış sekiz yazılmış. Güzel. Yan korkulukları. Tam bir arazi aracı. <laughs> Bunu da hemen onun yanına koyuyorum. Sıradaki aracımız geliyor. Sıradaki aracımız Big Air Bel Air. Chevy Bel Air. Ah, açabilsek. <laughs> Bir de açabilsem. Siyah mı siyah. Önde şeyler yok. Ön tarafa ışıklar. Tepesine ışıklar konmuş. İçi kırmızı. Şöyle alev dekalleri, Goodyear yazıları. Yanında gene alev dekalleri. En azından şu kenarlar veya içi beyaz olsaydı biraz daha şey mat siyah. Şurada bir lastik, koruma barları. Gene maalesef her zaman olduğu gibi stop detaylarımız yok. Get Big Air. yirmi iki Goodyear Bilstein Hot Wheels ee, yazıları. Şurada bir benzin depomuz var. <laughs> Bagajdan biraz çıkmış. Amortisörler kenardan çıkmış. Hava alma şeyi. Tatlı, içi tatlı bir kırmızı. Dediğim gibi onu da hemen şöyle yan tarafa koyalım.
Sıradaki aracımız geliyor. Sıradaki aracımız Lancia Delta Integrale. Arkadaş açılıyoruz. Önü çok güzel. Ayna detayları, sinyaller, far detayları, sis farı detayları, ön ızgara güzel yapılmış. Jantlar e, beyaz ve araca beyaz gitmiş. Michelin şöyle Sparco, Bilstein, Hot Wheels yazıları. <laughs> Arkası pamuk şeker. Her zaman olduğu gibi öne şey yapmışlar, e, detaylı çalışmışlar ama arkada hiçbir şekilde bir e, stop detayı, arka stop detayı konulmamış. Güzel bir şey var. Rüzgarlık var. Sunroof. Hava kanalı. Şuraları belki biraz daha belirgin olması için siyah olsa daha iyi olur muydu? Belki daha iyi olabilirdi. Ama sergilenmeyecek bir araç değil. Gerçekten güzel bir araç. Hemen onu da şöyle Velayir'imizin yanına koyduk. Sıradaki aracımız geliyor. Sıradaki aracımız yetmiş S bir Space Jam'in aracı. Açıyoruz. Attık. Lastikler biri büyük biri küçük. Altın rengi. Space Jam'in e, filminin desenleri konulmuş. Mavi cam. Maalesef ön tarafta her zaman olduğu gibi e, stop şey far detayları belli değil. Ön tamamen siyah. Space Jam yazısı. Aynı şekilde arkada yan e, tarafta şey. Beyaz ve siyah uyumu güzel. Şeritleri. Tabii önde olduğu gibi arkada da maalesef e, stop detaylarımız yok. Güzel bir araç. Onu da koyduk. Sıradaki aracımız geliyor arkadaşlar. Sıradaki aracımız altmış sekiz Ford Mustang. Hemen Mustang'imizi açıyoruz. Bir önceki serimizde de Mustang açtıydık. Normal Mustang.
Ön parlak, far detayları yok. on iki <laughs> sindir diyeyim artık. Motor buradan dışarı çıkmış. Turuncu bir ön e, rüzgarlı spoiler yapılmış. Truck aracı büyük olduğu için e, ön lastikler küçük. Arka lastikler her zamanki gibi büyük. Şöyle ortalatabilirsem Matias Motor yazıyor. Hot Wheels D B on on altı. Yanda şöyle egzozları, alt turuncu, şöyle altmış sekiz Mustang. Arka detay biraz daha iyi diyebiliriz. Ee, hani parlak led, e, parlak olması farların yerini biraz daha belli ediyor. Arkada gümüş bir şey var. İçi turuncu. Bu da güzel bir aracımız. Onu da hemen yan tarafa aldık. Bir aracımız daha geliyor. Bu aracımız altmış sekiz Chevelle. Klasikleri sevdiğim için daha çok klasik toplamaya çalışıyorum. Tabii hepsini de topluyorum elimden geldiğince. Ama klasikler daha fazla. Kaporta tamamen e, plastikten ve açık, üstünü gördüğünüz gibi. <laughs> Güzel bir halı deseni motifi gibi. Yanlarda da aynı. Önüne yazdığına X Riders diye. Mavi renk olduğu için öndeki farlar biraz daha e, siyah detay olmamasına rağmen e, ortaya çıkmakta. Güzel, dediğim gibi halı deseni. Tabi arkada her zaman olduğu gibi şeyler var ama şurada tam net olmasa da far yerleri, ama herhangi bir şekilde far detayı yok. Ee, tekerlekler içine altın sarısı yedirilmesi güzel olmuş. Evet. Geçen hafta yılbaşında bir ikili açmıştık. Ee, aldığım son ikiliyi de şöyle şey yapayım. Onu da şöyle koyayım. Onu da açıyoruz. İki tane aracımız.
Şöyle gelsin. Bunu da açmaya çalışıyorum şimdi. Hemen hızlıca. İlk Porsche'umuzu alalım. Bakır rengi diyebiliriz. Yanında şöyle sabitleyebilirsek aynı renkte bir e, dekalimiz var. Yine bakır rengi e, jantlarımız mevcut. Arka rüzgarlığımız, stop detayımız yine her zamanki gibi yok. Ön far detayımız yok ama rengi güzel, sergilenecek bir araç. Onu da şöyle koyalım. Diğer aracımızı açalım. Diğer aracımızın Gazmonkey Corvette. Ön tarafta Corvette'in far detayı parlak olduğu için şey motor çıkmış gene. Yanında bir altmış sekiz drag aracı olduğu için gene aynı şekilde ön küçük, arka e, büyük lastikler. dört tane egzoz çıkmış. dört de şuradan her bir silindire sekiz silindir için. İçi parlak. Gene her zamanki gibi e, şey yok. İçerisinde e, arkasında ve önünde far detayımız yok. Parlak tamponlar ve içinin parlak olması güzel bir detay. Rengi mat renk. Önde far kapakları güzel. Bu aracımızda böyle şey yaptık. Evet arkadaşlar, açılmış, açılımımız, kutu açılımımız burada sona erdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kapanış sözümüz neydi? Oyunsuz kalmayın. YouTuber Amca kanalında kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar.